Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir püf noktasıyla geldim. Şimdi şöyle anlatayım size. Kadife iple örgü örenler bilir. Yani şimdi bazı kadife ipler şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Gözüküyor mu? Şöyle. Heh. Bakın. Yani ipim gitti. Ya bunu örgü örerken örgünüzü de sökebilir, yani sökülebilir, yırtılabilir. Yani marka ismi vermeyeceğim ama bu ip gerçekten ben çok beğenmedim. O yüzden çareyi şunda buldum. Şöyle kesiyorum. Bakın. Daha da çıkmıyor. Siz de benim gibi hani ne yapacağım böyle ipim sökülüyor, gidiyor falan diyorsanız bu şekilde yöntem bulabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Bakın şu markada da bunların ikisi farklı bir marka. Marka ismi vermeyeceğim ama ben bu markayı daha çok beğeniyorum. Şimdi bakın bunda hiçbir çıkma yok. Görüyorsunuz. Bu sadece çok çektiğim için çıktı. Ben bunu da şöyle gördünüz. Yani kadife iplerde genelde bu yöntemi kullanın arkadaşlar. Örgünüz sökülmesin. Bakın şu an çıkmıyor. Örgünüz sökülmesin, yani yaptığınız emek ziyan olmasın. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Kendinize cici bakın.